Arkadaşlar cebirsel ifadelerle ilgili bir sorumuz var. Bir masanın üst yüzünün tamamını kaplayacak biçimde yukarıda verilen dikdörtgen şeklindeki kumaştan kare şeklinde mümkün olan en küçük parça kesilecekmiş. Arkadaşlar kare kesecekseniz kenarınız kısa kenar kadar olmalıdır. Dolayısıyla şöyle bir kare düşünebilirsiniz. 4x eksi 6, 4x eksi 6. Bizden ne istiyor? Son durumda artan kumaş parçasının alanını istiyor. Yani şurası 4x eksi 6 olan şurayı bulmamız gereken bir şeklin alanını bulacağız. Bunun da arkadaşlar yolu şu gördüğünüz 7x eksi 1'den 4x eksi 6'yı çıkarmakla bulunur. Şu gösterdiğim kısım. 7x eksi 1'den 4x eksi 6'yı nasıl çıkartıyoruz? Bu eksiyi arkadaşlar içeri dağıtırsınız. 7x eksi 1 eksi 4x artı 6. Sizin o kenarınız 3x artı 5 olur. 3x artı 5. Şimdi bu bölgenin alanını bulmak için ne yapmamız lazım? 4x eksi 6 ile 3x artı 5'i çarpmamız lazım. Çarparken arkadaşlar dağıtalım. Şöyle 12x kare artı 20x eksi 18x ve eksi 30. Zaten eksi 30'u yakaladığınız ve de 12x kareyi yakaladığınız seçenek D olur. O yüzden cevabımız 12x kare artı 2x eksi 30'dur.